Merhabalar, 3 boyutlu destek kolektif üretimi olarak yaptığımız üretimlerde bizlere destek sağlayan ve ciddi sorumluluk alan il temsilcilerimize, farklı illerde üretim yapan, o üretimi organize eden arkadaşları tek tek yayına almaya başladık. Bu yayınların ilkini Zonguldak'tan Alperen ile gerçekleştiriyoruz. Hoş geldin Alperen, nasılsın?
Hoş bulduk İlker Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim, çok sağ olasın. Kendinden bahsederek başlayabilir miyiz öncelikle? Seni tanıyalım. Sen neler yapıyorsun gündelik hayatında? Önce öyle başlayalım.
Ben Alperen, soyadım Genç. 23 yaşındayım. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. Aslen Giresunluyum falan. Başka da bir açıklamam yok, bu kadar.
Süper. Ama Zonguldak'ta yaşıyorsun. Peki bizimle 3 boyutlu destek ile nasıl tanıştın? Bu kolektif üretim hareketine nasıl dahil olmaya karar verdin?
Babam bir gün, bizim bir aile grubumuz var. Babam bir gün oraya bir fotoğraf attı, bir tweet attı. Dedi ki Alpi dedi, buna bir bakar mısın dedi. Yazıcın boş durmasın. Sen de bir şeyler yap yani dedi. Zonguldak'ta duruyorsun. Gelmiyorsun eve, bir şeyler yap orada dedi. Ben de girdim, araştırdım. 2-3 gün bekledim, hani kayıt oldum bekledim. Baktım herhalde yoğunlar, ulaşamıyorlar. Telegram grubuna girdim. O şekilde bir vasıtayla sonra Telegram grubuna girdim. İkinci güne il temsilcisi olarak atandım. Böyle gelişti olaylar.
Böyle başladım diyorsun. Biz de tam olarak aslında senin arka taraftaki süreci anlatayım sana.
Evet.
Biz de bir tweet atarak başladık. Sonra gelen senin gibi gönüllü arkadaşları genel bir Telegram grubunda topladık. Sonrasında bunlara il grupları açarak mesela orada seni yakalamışız galiba. Yani öyle oldu. Sen orada aktif olarak gruba katılmış ve bizlere cevap verirken sana demişizdir ki Alperen, Zonguldak ilk temsilcimiz olur musun?
Evet.
Ve bu sayede buradaki süreci başlatmış olduk. Sen de bizi Zonguldak'ta işte yaklaşık bir aydır, bir aylık geçen süre boyunca çok güzel bir şekilde temsil ettin ve oradaki organizasyonu sağladın. Sana öncelikle teşekkür ederiz bu süreçte verdiğin destekler için.
Ben teşekkür ederim.
Peki sen yalnız mıydın? Seninle birlikte üretim yapan, dağıtımda sana yardımcı olan başka Telegram grubundan arkadaşlar var mıydı?
Telegram grubunda başta yoktu. Başta ben tek olarak başladım. Ondan sonra okulumuzun kulüpleri var.
Hı hı.
Burada Giresun 263 diye adlı bir kulübümüz var. Kendileri kübik uydu projeleri yapıyor. Onlar da iyi derecelere de sahip. Onlardan birkaç arkadaşla iletişime geçerek onlar da hemen yardım edelim, biz de edelim gibi hemen atıldılar. Onlarla beraber başladık bu işe. Ondan sonra belli başlı Telegram'la katılan arkadaşlardan birkaç kişi bulduk ilçelerde. O şekilde devam ediyoruz şu an.
Bu katılan kişiler üretimde mi destekçi oldular yoksa organizasyonda, dağıtımda mı destekçi oldular sana daha çok?
Genellikle üretimde destek oldular.
Üretime destek oldular. Peki sen oradan, yani Zonguldak ili içerisinde ham madde gibi veya farklı malzemelerin tedariğini ve lojistik sorununda sana destekçi olan kimseler oldu mu? Bu konuda nasıl çözdün sorunu? Çünkü bu tamamen gönüllü bir hareket. Herkes elindeki ham maddeyle başladı. Sonra illerden farklı destekler gelmeye başladı. Kimi ilde valilik destekledi, kimi büyük firmalar destekledi, belediye destekledi oldu. Sen de bu konuda bir işbirliği, bir çalışma oldu mu?
Ben de malzeme desteği geldi okulumuz tarafından, hani kulüp tarafından aslında bir nevi. Onların vasıtasıyla. Onlardan filament desteği geldi. Bir hastane şey verdi, lastik verdi bana fazlasıyla. Çok baya baya fazla lastik verdi. Sonra Ereğli'de bir okul yardımcı oldu. Ortaokul.
Peki bunlar sana nasıl ulaştılar daha çok?
Yani şu an
Hani bu destekçiler?
genellikle bunlar zaten mesela üreticiydi mesela.
Hı hı.
O okulda bir hocaydı. Öyle ulaştı. Sonra öbürküleri arkadaşımdı. Arkadaşımın vasıtasıyla bana ulaştılar. Öyle şekilde.
Ama yani bu süreç içerisinde sen de o çevrede yeni insanlar tanımış oldun. Hani senin ilgi alanına sahip yeni kişilerle tanışmış oldun öyleyse.
Hı hı. Evet. Diğer bazı kurumlara gittim. Bazılarından destek alamadım. Bazılarından geri döneceğiz deyip geri dönemediler. Ya problem değil. Ben gene oturtturdum, bir plan vardı, program vardı. Aynı şekilde üretime devam ettim.
Ona göre devam ettin. Peki seni bu süreçte en çok zorlayan ne oldu?
Hı hı.
Yani en çok karşına çıkan engel, zorlayıcı engel ne oldu bu süreç zarfında bir aylık süreç?
En çok zorlayıcı engel şey oldu. Başta üretici bulma konusu oldu. Ondan sonra Zonguldak coğrafi olarak çok dağlık bir bölge. Yani benim yürüme bile gitmem mesafem 15 dakikaysa bir daha inip bir daha çıkma mesafesi. Yani çok dağlık olduğundan dolayı ulaşımda bir sıkıntımız oluyordu genellikle. Hani yani bazı hastanelerde konuştuğumuz arkadaşlarımız, talep eden insanlar gelip evimden alıyorlar. Bazılarına ben bir yer söylüyorum, oraya gelip bildikleri yere gidip geliyorum. Yani o şekilde tedarik yapmaya başladım. Ama ilçelere ulaşma konum biraz problemli oldu.
Bu kadar.
O zaman şöyle diyelim, bu süreç zarfında hala belki devam eden bir ihtiyacın var. O da senin lojistik ihtiyacın. Bu konuda belki hani ilgili arkadaşlar bu videoyu izlerse sana yardıma gelebilirler.
Evet.
Özellikle üretimlerin teslimatı konusunda diyelim. Bir de sana bir sorum daha olacak. Bu dağıtım süreci içerisinde birçok sağlık çalışanı, birçok doktorla beraber iç içe ya da telefonla da olsa görüşmüş oldun sen. Buradan biriktirdiğin bir anı var mı? Hani seni en çok duygulandıran, senin aklında kalan bir anın var mı bu süreç içerisinde?
Gene bir sağlık çalışanı, bir hemşireyle kocası geldi.
Hı hı.
Kapıma kadar geldiler almak için. Verdim. Dedi ki ücreti ne kadar? Dedim ücreti yok. Dedi ücreti ne kadar? Yok dedim ücreti. Hani zaten parayla satılmaz ibaresi de var dedim. Zaten biz bunu da yaptık dedim. Tamamen gönüllüyüz dedim. Adamı ikna edemedim bir 5 dakika, bir 10 dakika. Ondan sonra adam yani teşekkür etmesi, bir şeylerin içten söylemesi zaten bir 5 dakika önce geldi. Kendileri bana bir ceviz verdiler. <laughs> Kendileri ceviz ağacına sahiplermiş. Ceviz verdiler. Yani bu şekilde hani bunlar sonuçta insanın kalbini, yüreğine dokunan şeyler. Hani bir insana yardım etmek, tanımadığınız bir insana yardım etmek özellikle. Yani bunlar beni çok, yani tüylerimi diken diken yapan şeyler genellikle yani. Ya böyle bir anım oldu diyelim.
Katılıyorum. Yani burada aslında şöyle bir fark yaratıyoruz. Bu ürün ilk başlarda çok yüksek fiyatlara satılan bir üründü. Ama bizim bu başlattığımız farkındalık ile bu ürünü artık insanlar 10 liranın altında dahi satmaya başladılar. Bu bile bence bir başarıyken şu diğer kazanımımız da bu oldu. O ürünler kalıptan çıkıyor ve insanlara ulaştırılıyor. Bizim ürettiklerimiz ise, ben bunu hep söylemeye çalışıyorum, dillendirmeye çalışıyorum. Bizimkiler 3 boyutlu yazıcı üretiliyor ama aynı zamanda sevgiyle üretiliyor. Çünkü eminim ki sende de olmuştur.
Doğru.
Gece 2'de 3'te kalkıp hani makineden yeni eski baskı alıp yenisini koyduğun, işte onun için uykularını böldüğün veya işte onun heyecanıyla ertesi güne başladığın durumlar olmuştur. Bu işin içerisine duyguyu katmak oluyor. Aynı zamanda onun teslimini de kendin birebir üretici olarak yaptığın zaman oradaki zaten hani diğer mutluluk da seni tekrar motive edip bu süreç içerisinde daha çok üretmene katkı sağladığını düşünüyorum açıkçası.
Yani şöyle oluyor genellikle, sözünüzü böldüm.
Estağfurullah.
Teslim ediyoruz. Ondan sonra fotoğraf atıyorlar, kullanıyoruz, güzel. Ondan sonra çok güzel dileklerini getiriyorlar. Bunlar çok güzel şeyler mesela yani.
Kesinlikle. Yani insanın yaptığı, yani belki 3 boyutlu yazıcı daha önce kullanıyordun ama kullanıyordun, illaki kullanıyordun kendi evinde de olduğu için.
Hı hı.
Ama hani şu soruyu sorayım sana. Hiç bu kadar değerli bir şey üretmiş miydin mesela? <laughs>
Yani değerli bir şey yani üretmişizdir ama bu kadar sevgi katarak üretmemişizdir tabii. O ayrı bir konu.
Yani şöyle toparlayabiliriz aslında. İnsana bu kadar dokunmamıştık diyebiliriz.
Hı hı. Evet, dokunmamıştır. Evet, doğru.
İnsana bu kadar dokunulan bir ürün daha üretmemiştim açıkçası şahsen ben. Peki bugüne kadar toplam kaç üretim teslimatı gerçekleştirdin?
Şu ana kadar 500'e yakın teslimat gerçekleştirdik. Bir 500-400'e yakın da elimizde var. Sadece bir astat sıkıntımız var. O da bu önümüzdeki pazar hafta sonu, önümüzdeki hafta çözülecek.
Onlar teslimatı bekliyor. Peki kaç tane yazıcının çalıştığını söyleyebiliriz orada şu anda?
Onlar teslimatı bekliyor. Bende bir tane var. Ereğli'de bir tane var.
Hı hı.
Okulda 2 ya da 3 tane var. Yani toplam 5 tane yakın gibi bir yazıcı var.
Peki sana gelen talepleri, yani çünkü şöyle bir şey yapıyoruz biz biliyorsun. İnternet sitesinden aldığımız talepleri, siperlik taleplerini il temsilcilerine iletiyoruz.
Hı hı.
Sana ilettiğimiz taleplerin yüzde kaçına cevap verebilmişindir? Yüzde kaçına ürün yollayabilmişindir mesela?
%80 ya da 90'ına ulaştım.
Hı hı.
Bazıları aradığım zaman ulaşamıyoruz. Ondan sonra tekrar geri aramıyorlar. Onlar tekrar bir geri dönüş sağlıyorum tabii. Tekrardan ulaşabildiğim kadarıyla. Dediğim gibi %80-90'ına ulaştım. %50'sine, 40'ına teslimat yaptım diyelim.
Ya burada herkese teslim edemiyoruz maalesef ki. Çünkü 3 boyutlu yazıcıların üretim kapasiteleri bir yere kadar ve üretici sayısı da orada çok fazla olmadığından dolayı buna benzer durumlar oluyor.
Evet.
Ama öbür yanda da başka bir ilimizde teslimatı, talebi teslim edip yan illere destek vermeye başlayan üreticiler de var. Bu tamamen oradaki organizasyon yapısına, oradaki üretici insanların çokluğuna da bağlı değişebiliyor. Peki sana şunu sorayım. Yine doktorlarımıza ve sağlık çalışanlarımıza iç içesin. Sana başka ürün talepleri geldi mi? Siperlikten başka.
Bu Decathlon'da satılan şeylerin filtresi geldi. Sonra bu kulaklarını maske takarken acıtmaması için arka tarafta bir şey var. Ayarlama dalgası var. O geldi. Onları ürettim. Sadece bu arkaya o kulaklarını rahatsız etmemesi adına 3 tane ürettim. Onları da bugün verdim. Onların da geri dönüşünü bekliyorum. Yani rahat mı kullanabiliyor musunuz gibisinden.
Süper. Yani bize de gelen ürün talepleri aşağı yukarı bunlar oldu. Biz de ayrıca çalışıp onay almaya çalışıyoruz bu tasarımlarla ilgili. Bu siperlik talepleri bitirdiğimiz zaman buna benzer ürünlerle de sağlık çalışanlarımızı destekliyor olacağız devam eden süreçte.
Hı hı.
Şunu da beraberinde söylemek isterim.
Burada mesela şu an biz Covid-19'da mücadele olarak başladık bu sürece. Ama bu süreçler bittikten sonra, yani belki 1-2 ay, belki 1-2 hafta sonra, artık ne zaman biterse ondan sonra biz 3 boyutlu desteği sürdürmeye devam etmek istiyoruz. Bu konuyla ilgili de gelecek planlarını çizmeye çalışıyoruz. Senin burada 3 boyutlu desteği konumladığın nokta neresi? Yani devam eden süreçte bundan 5-6 ay sonra veya bir yıl sonra nasıl fayda sağlamak istersin 3 boyutlu destek topluluğuyla?
Sizlerin de bir tane verdiğiniz bir örnek vardı bize Kurtuluş Savaşı'yla. İstiyorsanız siz onu bir dile getirin. Ben ondan sonra sözü ben tekrar geri alayım size.
Ben bunu şöyle özetliyorum aslında. Hani geri dönüp baktığımda yakın zamanda gördüğüm doğal afet durumlarında veya işte olağanüstü hallerde ne yaptık biz? Elimizdeki ürünleri toparladık. Atkıyı, kitabı, kıyafeti veya maddi olarak parayı direkt birilerine yardıma yolladık. Ama bundan önce üreterek yardım ettiğimiz bir senaryo daha Kurtuluş Savaşı zamanında cephedeki askerlerimize üretim yapan köylü halkımız oldu. Ben de bu süreci ona benzetiyorum. Şu anda cephedeki askerlerimiz, sağlık çalışanlarımız ve onlar için üretmek adına toparlanan bir ekip var, bir topluluk var. Bu topluluğu da 3 boyutlu destek sürecine destek veren üreticiler olarak adlandırıyorum ve bu vesileyle farkındalık yaratıp bizden bağımsız da olsa üretim yapıp ürettiğini onlara sağlayan birçok kişiyi de kapsayan bir hareket olduğunu düşünüyorum. Çok değerli ve bunun bu şekilde devam etmesi gerektiğini de savunanlardanım. Sen nasıl görüyorsun?
Yani ben de bu şekilde görüyorum. Olağanüstü bir halde herhangi bir durumda ve bizim elimizden herhangi bir üç boyutlu yazıcılarla bir şey gelebiliyorsa, bir üretim gelebiliyorsa bunlara yardım etmek. Mesela şu an olduğumuz durum gibi bir siperlik, alt üstü bir 15 gram bir şey ama bir kişinin en azından bir enfekte olmasını kapıyor. Yani enfekte olmasını yani tamamen engellemese de %80-90'ını engelliyor diyelim. Yani ben de bu şekilde ilerlemek isterim.
Katılıyorum.
Hani olağanüstü haller olabilir. Herhangi bir alışagelmedik durumlar bunlar çünkü bizim ülkemizce. Bunlara yardım edebilmek daha mantıklı olur bence.
Yani zaten temel amacımız da buna dönüyor yavaş yavaş. Çünkü biz bir rüzgarla çıktık bu yola ama şu an ikinci rotamızı belirlemeye çalışıyoruz. Üçüncüyü belirlemeye çalışacağız birlikte. Onun için sizin fikirleriniz de önemli. Umarız ki bu kadar büyük bir olağanüstü bir halle karşılaşmayız. Daha ufak, daha yerel problemleri çözeriz.
İnşallah.
Ama orada da birlikte değer üretebileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü biz bu süreçte senin gibi çok böyle samimi olduğumuz farklı illerde de üretici, gönüllü üretici arkadaşlarla tanıştık.
Bu arkadaşlarla olan iletişimimizi hep sürdürmek istiyoruz. Bu bir aile oldu bir nevi. Çünkü biz haftalık 3 gün, haftada 3 gün, pazartesi, çarşamba ve cuma olmak üzere yaklaşık ikişer, üçer saatten düzenli toplantılar yaptık. Sizlerin sorunlarını dinlemeye çalıştık. Aldığımız destekleri buradan ham madde desteği alıyoruz biz insanlardan. O ham madde desteklerini sizlere ulaştırmaya çalıştık yetebildiğimiz kadar. Bunu da devam ettirmeye özen göstereceğiz. Peki mesela sana şöyle söyleyeyim. Bu süreç devam ettiği zaman bizim aklımızda şey var. Üreticilere ham madde desteğine devam etmek var. Yani çünkü yarın başka ürünler de üretebiliriz. Sokak hayvanlarına parça da üretebiliriz. Onlar için mesela şöyle söyleyeyim, eklemler de üretebiliriz, uzuvlar da üretebiliriz ya da bir köy de inşa edebiliriz, köy okulu da inşa edebiliriz birlikte. Bu süreci düşündüğümüz zaman bizim temel gider olarak gördüğümüz ham madde giderimiz var. Bunun dışında eklemek istediğim bir gider kalemi var mı burada? Hani şuna da olsa iyi olur dediğin.
Yani biz burada yazıcı sahipleriyiz. Burada yazıcıyla bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Ve en büyük ürettiğimiz parça ham maddeyle çıkıyor. Yani bu sadece ham madde sıkıntısı olabilir bizim için. Diğer şekilde mesela bir dediğiniz gibi bir köpek kulübesi olabilir. Yani bunun yanı dışında su geçirmemesi için bir süngerci gelebilir, destek olabilir. Bir plastikçi gelip destek olabilir.
O zaman şöyle, proje bazlı aslında yan ürünler ekstra doğacak.
Evet.
Orada proje bazlı tekrar çağrılarımıza bulunuruz öyleyse. Burada şunu hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Yani biz mesela burada 3 boyutlu yazıcıyı ne şey yapmak niyetine değiliz yani. Yani başka üretim metodu yoktur, sadece 3 boyutlu yazıcı vardır düşüncesinde değiliz. Biz hangi durumda çıkıyoruz?
Asla.
Akut durumda, acil durumda biz aslında ortaya çıkıyoruz. O ilk 3 hafta, 4 haftalık süreçte hızlı çözüm üretmek, sonrasında da bunu en mantıklı üretim metoduna bırakarak oradaki ihtiyacı karşılamak aslında. Temel bizim kaygımız. Ama şöyle bir durum da var. İstanbul'da bir fabrika kurdunuz ve yüz binlerce üretim yaptınız. Bunları 81 ile yayması da hem maliyet hem de zaman kaybı oluyor. Ama o ürün oraya gelene kadar, Zonguldak'a bu ürün gelene kadar Zonguldak'taki siz arkadaşlar, üretici arkadaşlar toplanıp oradaki ihtiyacı belki tamamını olmasa %50'sini, %30'unu, %80'ini belki çözebiliyor olacaksınız. Aslında böyle bir mesaj veren bir topluluk olma yolunda ilerlemek istiyoruz. Senin eklemek istediklerin var mı? Destekçiler var mı? Paylaşmak istediğin burada hani sohbet esnasında bahsetmediğimiz ama teşekkür ya da desteklerin devamını talep ettiğin.
Okulumuzun Girzi 263 grubuna teşekkür ederim. Sonra Ereğli'de Şule Ortaokulu vardı galiba. Ona da teşekkür ederim. Bir de Alaplı Devlet Hastanesi'ne çok teşekkür ederim. Benimle çok ilgilendiler. Lastik konusunda çok yardım ettiler. Bunlar hakkında çok teşekkür ederim. Ayrıca İlker Bey ve Ramazan Bey, siz bunların ön yüzüsünüz. Ama bunun çalışanı arka tarafta sağlık şeyi de var. Yazılımcısı da var. Ne bileyim, sosyal medya sorumlusu da var. Taleplerle ilgilenen var. Çağrı merkezi var. Ve arkada çok insan var. Ve 81 ilde temsilcileriniz var. Ve 81 il temsilcisini geçtim. Onların üreticileri de var. Bunların herkesine çok teşekkür ediyorum. Böyle bir kolektif üretime katkıda bulundukları için. Sizler için, size de. Bunların öncüleri sizsiniz çünkü.
Ben de teşekkür ederim ve tüm arkadaşlar adına teşekkür ederim. Burada şöyle bir dipnot geçeyim. Maalesef ki şu an hani görünen yüz olarak ben ve Ramazan daha çok ön plana çıkıyoruz. <clears throat> Ama arkada işte senin gibi de üretici arkadaşların olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Onun için bu yayınlara başladık. Ve şöyle söyleyeyim, şu anda sosyal medyayı ve yazılım tarafını yöneten 25 kişi var. Bunların hepsi gönüllü olarak bu sürece destekte bulunuyor. Onun dışında da 3500 kişiye yakın da kişi ve kurum var. Yanlış olmasın.
Evet.
Bunlar da gönüllü üretici konumunda yer alıyor. 4500'den fazla 3 boyutlu yazıcı bu sürece destek veriyor üreterek. Gerçekten çok büyük bir organizasyon. Herkesin ne görevde bulunduğunu, ne yaptığını kontrol edemiyoruz ama hepimiz aynı hedefe yoğunlaştık. Aynı amaç uğruna burada birleştik. Buna benzer farklı hedefleri de gelecekte ortaya koyup yine ortak üretim yapmayı, kolektif bir şekilde üretimi devam ettirmeyi düşünüyoruz. Ekleyeceğin bir şey varsa onu alayım senden, yoksa yavaştan yayınımızı sonlandırabiliriz.
Yok, teşekkür ederim. Beni çağırdığınız için çok çok teşekkür ederim.
Tamam. O zaman Alperen, ben de çok teşekkür ederim. Zonguldak'tan yine bir ihtiyacın olursa her zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Sosyal medyamız aracılığıyla bunu gerekli yerlere duyurmaya çalışırız.
Çok teşekkürler.
Ki sen de bu süreçte zaten birçok kişiyi tanımışsındır. Umarım gelecekte de burada edindiğin tecrübeler sana fayda sağlar diye düşünüyorum.
İnşallah.
Tekrar katkıların için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere Alperen. Kendine iyi bak.